Bir müşterinizden referans istediniz. Yani onun referansıyla yeni potansiyel müşterilere ulaşmak istiyorsunuz. Ancak bir temel sorundan dolayı iş olumsuz sonuçlanıyor. Bu ne olabilir? Gelin soruna ve çözüm önerilerine birlikte bakalım. Öncelikle referans istediğinizde müşteriniz yardımsever olsa bile iş onun gözünde son derece büyür. Çünkü rehberinde bin, iki bin ya da üç bin kişi vardır. Kimi arayacağını, nasıl arayacağını, ne söyleyeceğini bilemez, iş gözünde büyüdükçe büyür. Dolayısıyla satıcının yapması gereken şey işi müşterisi için son derece kolaylaştırmak. Eğer bunu yapamazsa iş oracıkta olumsuz sonuçlanır. Peki nasıl kolaylaştırıyoruz? Şöyle ki müşterinizden referans istedikten sonra o müşteri kitlelerinin, yani hedef kitleniz olan o müşteri gruplarının özelliklerinden bahsetmelisiniz. Şöyle ki üretici veya hizmet sektöründe ihracat yapanlar veya işte yurt içi piyasaya çalışıyorsa yurt içi piyasaya çalışan firmalar, elli ve üzeri, yüz ve üzeri çalışan firmalar, İstanbul Anadolu yakası, İstanbul Avrupa yakası ya da Anadolu firmaları ya da seksen bir ilin tamamı. Tüm bu özellikleri saydığınızda karşı taraf zihninde Excel'deki süzme özelliği gibi gitgide o bin kişi, iki bin kişi yavaş yavaş ayıklanacak ve çok küçük bir evren haline dönüşecektir. Dolayısıyla yirmi kişiye, yirmi firmaya düşmüş bir küçük mini evreni araması, size yönlendirme yapabilmesi çok daha kolay olacaktır. Ve bu yönlendirmeleri arkadaşlar oracıkta yaptırmanız gerekiyor. Neden? Çünkü eğer haftaya yapalım, haftaya bakalım, haftaya arayalım derse haftaya kadar yoğun işleri içerisinde o aramaları yapmayacaktır. O iş sürüncemede kalacaktır. Çünkü gündelik mesai içerisinde onun çok fazla gündemi var. Böyle acil olmayan gündemler her zaman ikinci planda, arka planda kalacaktır. Dolayısıyla oracıkta Hakan Bey, hazır siz ve ben buradayken, biraz da vaktimiz varken bir beş dakika birkaç örnek arama yapabilir miyiz? Karşı taraftan sorular gelirse ben onları cevaplamak isterim şeklinde nazikçe orada talepte bulunmak lazım. Karşı taraf haftaya arayalım dediğinde hemen ofisi terk etmemek lazım. Bu şekilde nazik bir şekilde bu talepte bulunup en azından iki üç kişiyi orada aramasını sağlamak lazım. Aramaları da etkili yapıyor mu yapmıyor mu ona da bakma adına. Arkadaşlar, emek yoğun çalışılan bir sektördesiniz. Çok fazla çaba sarf ediyorsunuz mevcut müşteriyi elde tutmak ve yeni müşteri bulmak için. Bu unsurlara da dikkat ederseniz emekleriniz istediğiniz yere çok daha kolaylıkla varır diye düşünüyorum. O zamana kadar hepinize keyifli ve etkili mesailer diliyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.